Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Piranha'nın 4405 alarmlı masa saatinin pilini değişeceğiz inşallah. Şöyle açalım. Burada pillerimiz var ama bunlar ışıkları yakmak için. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Ben böyle LR44 denen pillerden aldım. Bu piller takılıyor saatimize. Şöyle gösterelim. Evet. 1.5 volt. Böyle piller. Şimdi açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tanesini 3 liraya aldım. Yani iki pil takılıyor buna, LR44 dediğimiz pillerden. Ama tabi pilin markasına göre fiyatı değişiyor arkadaşlar. Bu Oxford diye bir markanın pili. Nasıl bir marka, nasıl bir pil üreticisi hiç bilmiyorum ama aldık işte. Şöyle bakalım, takalım inşallah. Evet. Çalıştı. Şimdi saat ayarlamamız lazım. Evet, set düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Set. Yanlış tuşa bastık. Tekrardan sete basıyoruz. Evet. Bir daha sete basıyoruz. Tekrar sete basıyoruz. Şu anda ayı ayarlayacağız. 12. ay. Bugün ayın kaçıymış ya? 23'ü. Up ve down tuşlarıyla gene sete basıyoruz. Evet, şimdi bunun 24 saat formatını almamız lazım.
Şimdi set tuşuna basıyoruz. Sonra burada AL tuşu var. Ona basıyoruz. Olmadı. Set AL. Up, down. Evet, oldu. Set up, down yaptık. Oldu. Şimdi şunu bozduk bu sefer. Down tuşuna basacakmışız. Evet. Saatimiz ayarlandı. Hayırlı olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.